İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on bir Aralık iki bin yirmi üçte üçü altı geçe yani on beş sıfır altıda kamu aydınlatma platformuna Sanica Isı Sanayi A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Hemen bakalım ne diyor. Özet bilgi Romanya distribütöründen radyatör siparişin alınması şeklinde arkadaşlar karşımıza çıktı. Bakalım ne diyor, hemen okuyalım. Romanya'da şirketimiz ürünlerinin distribütörlüğünü yapan firmadan yirmi dört milyon beş yüz elli bin Türk lirasına, bakın yirmi dört milyon beş yüz elli bin Türk lirasına karşılık gelen tutarda yeni radyatör siparişi alınmıştır. on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bugün alınmıştır diye de bir not düşürmüş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman aslında şirket için gayet de güzel haber. Ee, tabii ki e, şirket eksi de kapattı. yüzde bir virgül altmış dört eksi de kapattı ama endeksimize baktığımız zaman arkadaşlar endeksimizin yüzde iki buçuğa yakın bir, hatta net bir şey söyleyeyim arkadaşlar, yüzde iki virgül otuz dört değer kaybetmesine rağmen yüzde bir virgül altmış dört değer kaybetmesi aslında pozitif bir durum olarak da sayılabilir ama tabii en azından daha da fazla eksiye gitmesini engellemiş diye söyleyebiliriz belki bu haber. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.